Merhaba arkadaşlar. Şimdi Judy ile birlikte e, açık büfe Çin restoranına geldik. Size biraz burayı göstereyim istedim. İçeride neler var, ne kadar ödüyoruz. Açık büfe. Evet, burası açık büfe Çin restoranı. on iki dolar lunch, on iki dolar dinner. Lunch on birden saat dört buçuğa kadarmış. Dinner'da dört buçuktan ona kadar akşam. on iki dolar ödüyorsunuz. Sonra kola içinde iki dolar. İstediğiniz kadar gidin doldurun. yirmi sekiz dolar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Sorry. Burada böyle meyveler. Şu muz çok hoşuma gidiyor. Şeyli. Ondan sonra sushi'ler var. Şöyle göstereyim size. Burada neler var? Şirin, pilav. Ne yiyeceğiz burada? Teriyaki chicken. Şu tavukmuş. Şöyle fasulye var. Bizim Judy erdi gene. Şurada karides. Ondan sonra eskiden biz kendimiz alıyorduk. Oh. What, what's that? They have steak. Uh, steak medium well. Burada mangalda yapıyorlar. Söylüyorsunuz. İyi pişmiş mi, az pişmiş mi? Ben şöyle tavuklar var.
Ondan sonra şu domuz arkadaşlar.
I'm I'm gonna have this and I'm gonna have wings. I'm gonna have bread.
Ondan sonra burada balık, tavuk. Ben bir şey alacağım, steak, bir de pilav alırım.
I'm gonna have hot and sour.
İşte burası böyle, istediğiniz kadar yiyin. Açık büfe. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Maske var ama ses geliyordur umarım. Buradan da salata alırız. Hmm. Şimdi buraları hep kapatmışlar. Normalde açıktı. Kendiniz alıyordunuz. Şimdi artık onlar veriyor. Ben Çin restoranına geldik. Sakata gelmeyiz inşallah. Uy, my steak. <laughs> I'm recording you. I'm recording. <laughs> Sharing from YouTube. <laughs> Yeah, that's all. Yep, thank you. <laughs> Oh, sorry. Thank you. So what we gonna get? I'm gonna get. Sorry. Aa, ne yiyeceğiz lan biz? Steam rice. Huh. Can I get this? Yeah. And uh, bean. That's it, thank you. Yeah. Thank you. Bir de salata almamız lazım ama ben şunu koyayım da ondan sonra salata alayım.
Bu bizim miydi ya? Ha, bizim. Şuraya koyalım tabaklarımızı. İçerisi de böyle işte arkadaşlar. Bir de salata alalım. Ben biliyorsunuz salatasız yiyemiyorum. Sonra da sushi alırız. Hmm, ulan benim salata yok burada ya. Ne oldu benim salataya? Can I get this salad? Just you can give me. Yeah.
Look, you have sushi.
Yeah. Avocado roll. California roll. What's this?
They have all kinds of rolls. Philadelphia, spicy crab. You can try the avocado. Are they cooked?
Can I get uh, some avocado roll?
How many?
Two. Two enough. Yeah, I just can test. Thank you.
Okay.
İşte böyle salatamızı da aldık. Oy, ha, şuraya oturalım artık. Burası bizim masamız. Evet, şöyle steak aldık. Kolamız gelmiş. Salata, pilav. Steak bitince isterseniz tekrar gidip alabilirsiniz. Hadi ben yemeğe başlıyorum. Evet arkadaşlar. Steak'imiz güzel pişmiş. Şöyle göstereyim. Medium well.
Mm-hmm.
Hmm. Ondan sonra hmm, hmm, hmm. Pilavımızdan alalım. Pilav burada böyle yağsız, tuz, tuzsuz. Steam rice. Bunlar çok güzel oluyor. Fasulye.
I wish I knew how to make this soup.
Biraz da salata.
Hello. How do you get fork?
What's that?
How do you get fork? Oh. Hello. I was like, no, I think this is.
Bir de steak sos getirdiler. Şöyle batırıyorum içine arkadaşlar.
I love this shrimp.
Şöyle. Oh oh oh. Barbekü sos. Hmm. Lan bu pilav kime yeter? Koyuyorlar azıcık. Normalde o cam mekanlar olmasa ben Allah ne verdiyse dolduruyorum. <laughs> Salata abi, benim yemeğim salata. Mm, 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 mm. Bakın benim şimdi Pepsi sadece buz kaldı bunda. Pepsi oldu su. Kadın şimdi geldi baktı. Pepsiniz bitmiş dedi. Gitti sürahi getirmeye ya da bardakla mı getirecek? Aa yok, bardakla getiriyor. Evet, görüyorsunuz. Thank you. Evet, Pepsi'm geldi. Bu iptal oldu. Evet arkadaşlar, ben şimdi <laughs> ikinci rounda geçtim. Maskemi takayım. Lan şuradan şuraya maskeyle gidiyoruz. Ne salak bir şey bu ya. Burada da maskesiz yemek yiyoruz. Evet, bitirdim ben. İkinci rounda geçiyorum. Tekrar steak alacağım. Biraz da şirim alayım. Salata da alayım. Bizim mangalcıyla akraba çıkacağız zaten. <laughs> I like steak. Can I get more? Yeah, okay. Thank you. Hmm, what I'm gonna eat? Steak çok güzel arkadaşlar.
Bir de shrimp mi alsak, ne yapsak? Yok ya. Ben şey fry shrimp seviyorum. Yok, no. Oh yeah, that just yep. Done. No. No, thank you. That's it. No, that's enough. Thank you. Mm. Can I get this salad? Which one? This lettuce salad and with ranch sauce. Yeah, ranch. Ranch sauce, ranch. Yep. Maskeyle duymuyorlar ki. Thank you. Adama ranch diyorum, hala bakıyor. Evet, ikinci tura geçtik. <laughs>
<coughs> More salad? Oh my goodness.
More salad, more rice, more, <laughs> more steak. Abi ne yiyeyim ben orada ya? They don't have fry uh, shrimp.
No, they have like a saute.
I like fry
They used to have on this side, remember?
fry shrimp much more better. Evet. Evet.
You have to stay away from.
Arkadaşlar ben ikinci rounda geçiyorum. Ondan sonra da biraz da meyve yeriz. Yer kalırsa.
<laughs> Yo, he like fried rice. <laughs> Can you see him sit here?
Yeah.
<laughs> My baby.
Bizim Gio çok seviyor şeyi.
Oh, you're gonna sit there.
Pi- pilavı çok seviyor.
What do I need now? That's not bad. Two for ten dollars.
Hı?
Chair, you know, so you can have.
Evet arkadaşlar, bir gideyim bakayım üçüncü turda neler var.
Try one cheesecake. Yes, sir. Yes, sir.
Hmm. Yani yok ya. Bunlar yenmez kardeş. Kekler çok tatlı. Şu muz da yamulmuş.
Did I just get in front of you?
No, no, it's okay.
I'm so sorry.
I, I just looking too.
I was just looking.
<laughs> Yeah, me too. No, just looking, thank you.
Um, um, the cheesecake. Cheesecake. What is that next to it?
This one.
Uh, What is that?
Little bit more.
On a separate plate,
Yeah.
separate plate.
And this one. Yep.
Uh, the main, a little bit, and rice.
That's it.
That's
No, thank
chicken rice.
You and your banana.
you. Yeah.
You just laughed at him.
He said we have to ask the waitress.
Four.
Fork.
Oh.
Fork, fork. Fork. <laughs>
I think you have to go up there.
Oh, I don't need to. Ben oturduk artık, bunu çıkarabiliriz. Oy.
I think you can go up up there.
No, he said. Sir, sir, can I get fork? Fork? Yep. I dropped my fork. Pardon? Just one. Lan ne o beni anlıyor ne ben onu anlıyorum maskelerden.
He he always like,
Thank you.
yo, he go. He gave me the look in his teeth.
He?
He's like, my baby.
Heh. Silelim de çatalımızı.
He understands. That's a kid.
Sakata gelmeyelim. Gerçi silsek ne olacak ki? Lan muzlar da yamulmuş ya. Muzlar da yamulmuş. Arkadaşlar bu çok güzel oluyor. Elma şekeri gibi. Üstüne böyle şeker koyuyorlar muzun. Oo, oo, oo. Hmm, hmm.
Öbürü de kavun. Hay maşallah. Bu adam burayı yer biçir valla. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, burasıydı. Ee, Çin restoranı, açık büfe. Yedik çıktık, şiştik. Şimdi arabaya giderken yapmamız gereken bir şey var.
Oh, I'm so full.
Biliyorsunuz, ister fakir ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara. Ama siz yakmayın bak, ben yakıyorum, siz içmeyin. Sa- sağlığa zararlı.
Oh, we could go look at that too, though. They might have chair. They might have a better chair than that. They put a
Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hadi bakalım. Görüşürüz.